Bugün uzun zamandır video atmıyorum ama bakın ne çıktı bana. Surge. Bunu uzun zamandır bekliyordum ve büyük kutudan sonunda çıktı. Bayağı bekliyordum. Uzun zamandır video atmıyorum. Bayağı bir şey oldu. Uzun zamandır video atmadığım için o yüzden telafi olarak Surge'ü çıkardım. Sizden habersiz bak kaç tane karakter BB çıkardım. Bir sürü karakter çıkardım. Şimdi Max'i Bay çıkardım. Bu Surge. Rüya mı görüyorum yoksa ben mi? Evet öyle. Ve arkadaşlar yakında şundan çıkayım. Şuradan çıkayım. Kulüp kurmuştum ama çıktım. Ben yani az kişi, fazla arkadaşım birkaç kişi toplamıştı ama yetmediği için ben de çıktım maalesef. Bayağı bir şey yaptım. Ve ben yeni tablet aldım. Tabletten oynuyorum. Tabletten oynuyorum. Ben yokken bayağı bir şey olmuş. Cadılar Bayramı güncellemesi. Bunlara baktım ben. Bunların hepsini biliyorum ben. Şu harita oluşturmayı da biliyorum. Orada birkaç harita var. Neyse onları boş verin. Şimdi ben bu Surge'ü deneyeceğim. Deneyelim. Evet deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Hayatımda ilk defa oynuyorum. Bu arada ismimi Hileci 77 yaptım. Ama bak. <laughs> Lan bir tane bile ateş edemedim. Attıramedim. Normalde PUBG ekleyecektim ama bir anda çıkıverdi büyük kutudan. İkincisinde. Ya bu çok dandikmiş. Ben bunu niye çıkardım o zaman? Ya bu çok dandik ya. Neyse yakında alışırız. Şöyle yapalım. Hızlı koşalım biraz. Ya. Evet evet evet, hadi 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 hadi. O alışmaya başladık şu an. Bayağı iyi. Şimdi şunu alalım. Gale çıktı, yakında da Colette de çıkar herhalde. <laughs> Bir de Louis diye bir tane karakter ve Amber geldi. Onlar da yakında çıkartırabiliriz inşallah.
Bakalım. Bir de birazcık büyüdü. Yine biraz gidiyorum ben şimdi. Şunu alalım. Kaçın gençler. Ben oyunun prosuyum. Neyse bir havalara girmeyelim yoksa ölebiliriz. Bunda büyüyor. Bundan sonra final. Büyüyor bir de. Oh yeah. Oh yeah. Surge, Surge. Ben bunu eskiden Surge diyordum. Ama Surge'muş. O ses ne? He, kardeşim sesi. Onu boş verin. Şöyle gidelim. Yakında efsane bir video atacağım. Yakında bir efsane bir video atacağım. Birkaç gün sonra yeni bir video atacağım. Ve amcamın düğün videosunda bayağı izlemişsiniz. Size çok teşekkür ederim. Sonra efsane bir video atacağım Brawl Stars'tan. Ondan sonra Brawl Stars'ta canlı yayın yapacağız. Duydunuz. Canlı yayın yapacağız. Oh yeah. <laughs> Canlı yayın yapacağız. Gönderdiğim bir tane video gönderdiğimde canlı yayın yapacağız. Evet, canlı yayın yapacağız. Şunu da deneyelim. Tek hesaplaşmada deneyelim. Bakalım başımıza ne gelecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kesin öleceğiz ilk son saniyede. Ay git. Lan. Ya bunlar arkadaş olma taktiği vermiş. Da şuradaki deli. Evet, kendimi geliştirdim. Böyle koşmaya açtım. Ve can burada fazla dolmuyor. Asıl şey bu. Oh, oh. Sen az önce beni öldürmedin. Öldürmeye çalışan değil mi? Ah, oh, oh. Gel, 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 gel. Oh. Benim Pro adamı. Ha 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 ha. Ya ben Surge'ü çok sevdim he.
28 altın deyince hemen çıkıyor dedim. Zaten aksesuar çıkmaz, hayatta çıkmaz. Bir oranlara bakalım. Dükkana girelim. Gidelim. Benim Brawl Pass bitti, yakında Loi diye bir tane karakter gelecekmiş. Bakalım son şeylere. Gizemli kesin çıkar biter. Zaten bayağı yakında mega kutu, zaten hepsi büyük kutudan çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü mega kutu vermiyor hayatta. Neyse birkaç gün sonra Brawl Pass gelir, oradan mega kutuları açarız. Onunla idare ederiz. Gizemli savaşçı var. O kesin çıkacak. Bunun ikisi bitecek kesin. Ondan sonra al. Zaten efsane hayatta çıkmıyor. Kromatikte bir efsane sayılır. Şimdi şuraya girirsek. Amber çıksa daha çok sevinirim. 33 tane karakterim var. Lan kromatiğim var 2 tane. Bir arkadaşlara girelim. Bu benden daha pro. Bir bakalım. Örgütü var, Surge var, Crow var, Leon'u var. Leon ve Colette bende yok. Para varmış. Ama yine de ben proyum. Bir arkadaşım var, o da burada. Necati diyor ama gerçek ismi İrfan. Ondan proyum. 29 kupası. 29 tane karakter var, 11.000 kupa. Ve bende 10.000 kupa var. Bayağı bir şey yaptım. 8 bit haber EMZ'yi habersiz aldım. O zamana kadar video çekmiyordum. Tatildeydik çıkardım bunu. Son 2000 kupa kastım. Yakında 11.000 kupa olacağım. Şimdi videoyu bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Bir hafta sonra yeni video gelecek. Bay bay.